Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok güzel bir modelle geldik arkadaşlar. E, modelimizde bu renkleri, şunu kullandım. Sanırım diğerinde bununla yaparım diye düşündüm. Getirdim ama belki bu renkle de yapabiliriz, bilmiyorum. Şimdi ben böyle bir kaşık kullandım. Bu hastane veya kafeteryalarda kullanılan e, çay kaşığı, kahve kaşığı diye geçiyor arkadaşlar. Bunu da ben rahat topluyorum ama sizler pipetle de yapabilirsiniz veya e, dört numara, beş numara şişle de yapabilirsiniz. Pipet de uygundur. Meyve suyu veya süt kutusu üzerindeki o küçük iki yüz milimlik kutuların üzerindeki pipetler uygundur. Tığım yirmi iki numara. İpler de yazmanızın içindeki renklere uygun ipler olacak. Modelimize geçelim. Şimdi biz bunu anlatacağız bugün ama şuralardan bir modeller gözüküyor olacak. Bunların numarasını da yazacağım ekrana. İnşallah unutmam. Ekrana yazacağım arkadaşlar. Eğer unutmuş isem videoyu yükledikten sonra ekrana buraya numarasını yazmayı, yoruma e, videoların linkini sabitlerim. Videonun linkini oradan tıklarsınız lütfen. E, numara yazmamışsam yorumu kontrol edin arkadaşlar. Bakın modelimiz bu. Çok güzel oldu. Hiç ütülü falan değil. Kalıp gibi bir model oldu. Ben böyle standart bu ara bu çimene takmış durumdayım. Bu çimeni yaptım. Nasıl yaptık? İpimizi tığ battısına sabitledik. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. Ve iki adet sıkı iğnesi yapıyorum tekrar. iki zincir çektim. Yandaki tığ battı içerisinde kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir. Bu aradan girip kapattım. iki adet sık iğnesi yapıyorum tekrar aynı noktaya. iki zincir çektim. Yandaki tığ battı kapattım. iki adet zincir, başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Bu aradan girip kapattım. iki adet sık iğnesi yaptım. Bu şekilde alt zeminine gidiyorum. iki zincir, yandakinde girip kapatıyorum.
Benimkisi e, model amaçlı bir anlatım olacak arkadaşlar. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Ben birka-, birkaç tane daha yapıp dönüyorum. altı tane bu işlemi yaptım. Benim verdiğim ara bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane tığ battısı yapıyorum. İki zincirimi şöyle yandaki tığ battıya kapattıktan sonra bu işlemi yapıp şimdi beş tane tığ battısı yapıyorum. üç zincir çekip yandakinde kapatıyorum. Bu bir. üç adet zincir çekip yandakinde kapatıyorum. iki. üç adet zincir yandakinde kapatıyorum. üç. üç adet zincir yandakinde kapattım. dört ve beş. Bu noktada on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dönüş yapıyorum. bir, iki, üçüncüye girip kapatıyorum on zincirimi. bir, iki, üç zincirle dönüş yapıyorum. üç zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu on zincirin içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Yaprağımızın boyutu bu kadar. beş zincir çekip son trabzan arasına girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak yuvaya gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğnesi yaptım. sekizinci yuvada sabitliyorum. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. altı zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapatıyorum. Bakın buraya. Kapattım. Buraya bir de üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki ve üç. Yuvanın içerisine girip dördüncü sık iğnemle sabitliyorum ve tekrar yaprak yapıyoruz. üç adet zincir çekiyorum.
Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç aldım, yuvaya girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, iki çektim. beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. yedi adet sık iğnesi yaparak yuvaya gidiyorum. beş, altı ve yedi. Yuvada sekizinci sık iğnemi sabitleyip dibine bir sık iğnesi daha yapıyorum. Şimdi şu anki işlemimiz bu arkadaşlar. Şimdi burada beş tığ battısı yapıp üçünü bu yuvada kullandık. Arada iki tane kaldı bu tarafta. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile batıyorum. Bu tarafa da iki tane tığ battı yapıyoruz arkadaşlar. bir, üç zincir çekip devamındakine kapattım. iki. Yani bakın yaprağın bu tarafında var. iki tane. Bir de bu tarafa yaptık. Şimdi yine vereceğimiz arayla devam ediyoruz. iki zincir başına bir al, yandakine girelim. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. dört zincir bu aradan girdim, kapattım. iki sık iğnesi, iki zincir yandaki tığ battıya sabitledim. iki zincir başına bir al, yandakine girelim. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. dört zincir bu aradan girdim, kapattım. iki adet sık iğnesi. Bu şekilde arasını yapıyoruz. iki zincir yandakinde sabitliyorum. İlk aranız kaçsa ben iki, dört, altı tane yaptım. altı tane yaptıktan sonra yine bu alt kısmı yapıyorum. Taban kısmımız bu şekilde ilerliyor. Bu açık morla yapalım diğer motifimizi arkadaşlar. İpimi tığıma sabitliyorum. Bakın bu iki yaprak arasında bir dal yapmıştık. Tepesinde de altı zincir oluşturarak burada. Şimdi buraya girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. İlmeğimi hafif genişlettim. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip onu da hafif genişletip tuttum. bir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, genişlet, tut. iki, üç. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. dört, beş, altı, yedi. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş adet ilmeğimiz şu an hepsi tığda. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçip şu an hepsi ipimde. Tekrar bu tepedeki yeşil yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp iki ilmek ediniyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Elimle fıstığımı şöyle biraz düzenleyip sıkılıyorum ipimle birlikte. Şimdi inanın şuradaki zincir sayısını unuttum. Modeli önceden çıkarıyorum, daha sonra yapıyorum ama sanki yirmi idi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle bir bakalım. Dönüş yapıyorum. Bu tarafından girip burada sabitliyorum yuvanın içinde. Bir zincir çekip tekrar dönüş yapıyorum. Şimdi şu fıstığımızı şöyle öne alıp tutabiliriz. Daha rahat doldurmak için zinciri. Zincire girdim. bir, iki, üç, dört sık iğnesi yaptım. Bir zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Aparatımı aldım. Taktım. Bu birinci. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde iki zincir çektim ve taktım. Yuvaya gir. İpin ucunu al. Dibinde iki adet zincir çekip takalım. üç oldu. Sanırım on altı ilmek arkadaşlar. Ben sayayım yine burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Evet. İlmeğimi genişlettim ve taktım. dört oldu. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. bir, iki zincir çektim ve taktım. beş, mutlaka iki zincir çekelim dibinde. altı, yuvaya gir. İpin ucunu al, dibinde iki adet zincir çek ve tak. yedi, sekiz, dokuz, on. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde iki adet zincir çek ve tak. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Bu şekildeyim. Şimdi şuradan ipin ucuna aldım tığıma, yuvaya girdim. İlmek aldım. Bu birinci sık iğnem. İkinci sık iğnem. Şöyle ilmeğimizi tutalım, bunları çıkartalım ki rahat yapalım. İkinci sık iğnem. Üçüncü ve dördüncü. Şimdi yeşil yuvaya girdim. Beşinci sık iğnemle sabitledim. Şu an bu şekildeyiz. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu anki işlemimiz budur canlar. Beyaz rengimi aldım. Burası düz yüzü. Tersini çeviriyorum. İlk ilmeğimin içerisine girdim. İpimi sabitledim. İki zincir çekip devamındaki ilmeğin içerisine girip sabitledim. İki adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğin içerisine girip sabitledim. İki adet zincir devamındakine girdim. Sabitledim. İki adet zincir. Hemen devamındaki ilmeğin içerisine girip sabitledim. Bakın bu şekilde ilmeklerimi toparlıyorum. iki adet zincir. iki adet zincir. Hemen devamındaki ilmeğin içerisine giriyorum. Kapattım. iki zincir. Devamındakine girdim. iki adet zincir. Devamındakine girdim. iki adet zincir. Devamındakine giriyorum. iki adet zincir. Bu şekilde toparlıyoruz ilmeklerimizi. iki adet zincir. iki adet zincir. Ters kısmından yaptık arkadaşlar bu işlemi. Bu toparlama işlemini ki düze düşsün diye dolgusu. iki adet zincir. Son ilmeğimin içerisine girdim. Bakın bu şekildeyim. Şimdi bir zincir çekip bu yaprağın tepesine sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi bu iki zincirli araya giriyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, kapattım. Hemen diğer iki zincirli araya bir zincir çekip iki zincirli araya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört. Bakalım dört mü beş mi? beşmiş arkadaşlar. beş zincir çekip Girdim, kapattım. Araya bir zincir çekip hemen devamındaki iki zincirle araya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı araya girip kapattım. Bir zincir çekip diğer iki zincirin arasına giriş yaptım. İlmekleri değil, iki zincirlerin aralarına yapıyoruz bu işlemi. beş zincir aynı yere girip kapattım. Bir zincir çekip diğer iki zincirle araya giriş yaptım. üç, dört, beş zincir aynı araya giriş yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum yine. Devamındaki iki zincirle araya giriş yapıyorum. beş zincir çekip aynı arada kapatıyorum. Bir zincirle diğer yere geçiş yapıyorum. Bu son kısma kadar ben kamera arkası yapıp dönüyorum. Son arama kadar aynı işlemi yaptım arkadaşlar. Son aramada beş zincirimi kapattım. Bir zincir çekip bunu da bu yaprağın tepesine batıyorum. İpimi sabitliyorum. Yaprağımın tepesine battım. İpimizi sabitledik. Bir de zincir çekip ipimizi keselim. İpleri de temizleyeyim ben. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.